Mini mini miniş kasabasında sihirli maceralar bölüm bir. Aa! Aa! Of, canım acıdı. Her neyse, yine yeni bir macera bizi bekliyor sanırım. Hmm. Gel çikolata. Burada ben bir not göremiyorum abla. Doğru. Aa, bir not düştü oraya çikolata. Hadi gel bakalım. Ne yazıyor? Buraya bir resim çiziniz. Buraya bir resim çiziniz. Ve sonra ise başka bir dünyaya, yani başka bir e, şeye, haritaya, yani parkura ışınlanınız. Vay canına. Aa, yok oldu kağıt ya. Neyse hadi gel. Aramızda en iyi resim yapan sensin. Ben sana bırakıyorum. Peki. Alayım şunu. Ne resmi yapabilirim? Tamam. Boya kalemimi de aldım. Hmm. Tamam. İşte çok güzel oldu. Şimdi ise ışınlanacaksınız. Hadi bakalım. Ups. Vay canına. Burada yiyecekler var. Ve bir not. Anam. Vallahi yandık yine. Neden yandık ki? Yiyecekler var çünkü. Okuyorum. Hmm. Anladım. Demek buradaki yiyeceklerden birini yiyin. Ama zehirli olanı da varmış arasında. Ha, o zaman abla bak, dikkatli olmalıyız. Not yine kayboldu. Neyse, o zaman buradaki yiyeceklerden birini yiyelim. Hmm, iki tanesi bu arada şeymiş. Yanlış okudun sen. Okudum ben. İki tanesi doğru yiyecekmiş. Hmm. Lütfen beni ye. Lütfen beni ye. Lütfen beni ye. Şu sanki biraz daha küçük ortadaki, değil mi? Lütfen beni ye, ben doğru olanıyım. Vallahi biz doğru olanıyız. Evet evet. Top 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 top. Top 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 top. Top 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 top. Hmm, lezizmiş bu arada. <coughs> Şimdi bu da artık buradan yok oldu yiyecek. Tövbe estağfurullah. Neyse şimdi o zaman başka dünyaya ışınlanacağız. Yani parkura ışınlanacağız sanırım. Evet. Aa, Au, diğerinde düşmemiştik. Neyse bu alan boş alan. Evet ya. Ayak seslerini duyuyor musun sen de? Merhabalar. Hey sen de kimsin? Sen de kimsin? Çikolata görüyor musun? Görüyorum abla, kör değilim ya. Merhaba. Ben minişlerin dünyasından değilim. Benim adım Koniko. Ne değişiksin be. Hakikat ya, tövbe. Tövbe. Ne isim bu? Ne, nasıl bir isim bu? Koniko. Koniko'nun anlamı ormandaki ilk çıkan ağaç. <laughs> Koniko'nun anlamı ormandaki çıkan ilk ağaç mı? <laughs> Gülme, seni yoksa yerim. Neyse. Şimdi ben buraya neden geldim? Hemen anlatayım. İlk önce sihirimi göstereyim size. Puh. Oha, bunlar döndü. Tabii ki dönecek. Çünkü ben güçlü biriyim. Demek seninle savaşacağız. Çikolata kenara. Peki abla. Aslında yardım et sen bana, gel. Hem demek iki kişisiniz ama ben altı kişinin gücüne sahibim. <laughs> Çünkü benim adım Koniko. Şöyle bacaklarımı da gerdireyim. Ah, tamamdır. Ben hazırım. Çünkü benim adım Koniko. Neyse, Koniko çok güzel bir isim ama Koniko işte. Hmm, şimdi o zaman sizden güzel bir ismim var. Biliyoruz onu, Koniko. Neyse. Tamam o zaman Koniko, gel savaşak. Tamam. Tamam Koniko. O zaman Koniko kalkanı. Aa, aa, Koniko kalkanı güç kalkanı gücü adına. Aa, uu, ee, abla yardım et. Aa, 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 aa. Of, Koniko kalkanı. Aa! Of, ölür sonunda. Neyse biz de başka haritaya yani parkura ışınlanacağız o zaman kesin. Aa! Aa! Parkurun devamı gelecektir. Burada parkurunuz bitmiştir. Şimdi ise bir bahçeye ışınlanacaksınız ve o bahçede bir ev var. Orada bir gün yaşadıktan sonra maalesef yine böyle bir parkurla karşılaşacaksınız. <gasps> Vay canına! Ama yine parkurla karşılaşacağız. Sadece o evde bir gün kalacağız. İki gün de değil yani. Evet ya.
Oh, olsun. Hadi ışınlanıyorum. Merhabalar. Ben L P S Papatya T V'den Papatya. Kardeşim bana, kardeşim çikolata bana karamel diyor ama benim ismim Papatya. Her neyse. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu açmayı, bildirimleri açmayı, istek görev videolarınızı bekliyorum. Mutlu kalın, hoşça kalın ve bay bay. Lütfen abone olun ve takipte kalın. Görüşürüz.